Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio sekiz eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen diğer e, yapmamız gereken şeyi gösterelim. Sansür ekleme arkadaşlar. Sansür ekle diyor. Hemen öğreteyim arkadaşlar sansür eklemeyi. Burada özel videomuzu alıyoruz. Hemen track, herhangi bir track'e getiriyoruz. Önce bir öğretelim arkadaşlar.
Biz Biz merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio sekiz eğitimlerine başlıyoruz.
Ben burada sansür için özel bir yer oluşturmuştum. Bekleyelim gelmesini. Galiba sonlardaydı, çok videoyu uzatmayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi de sansür için çağıralım.
Sansür için geliyor, evet. Boş boş geliyor bakın. Evet, şurayı tam, bu şurası tam sansürleme bak. Şu tıkladığım yer san, saniyesi saniyesine şey e, edit yapmak için yerleştirilmiş. Hemen arkadaşlar girdiği gibi onu sansürleyelim lanet suratını. Evet arkadaşlar şurada, evet, daha hadi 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 kafanı göster suratın. Evet şu an suratı şu an tam şurada belirgin olmaya başlıyor arkadaşlar. Hemen Callouts'a basıyoruz arkadaşlar. Burada artı var. Hemen sansürümüzü seçiyoruz arkadaşlar. İki çeşit sansür var arkadaşlar. Birincisi bu. Anlaması biraz e, var arkadaşlar, anlayabilirsiniz. İkincisi de arkadaşlar piksel piksel. Yani yırtılsanız anlayamazsınız. Biz önce ben diğerini yapmayı istiyorum. Bana daha güzel geliyor. Evet arkadaşlar diğerini hemen getirdik. Videonun şurasını arkadaşlar onun kafasına göre ayarlayalım. Evet tam şura, şurada giriyor kendisi. Bir izleyelim. Evet arkadaşlar hemen sansürümüz burada şey oluyor. Ondan sonra yavaş yavaş ileri alıp hemen arkadaşlar bu sansürümüzün üstüne tıklayıp burada More'den Visual Properties diyoruz. Add Animation diyoruz arkadaşlar. Şunu onun suratına getiriyoruz. Az biraz daha ilerliyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz yine kadrajdan çıkıyor. Tekrar Add Animation diyoruz. Yine onun suratına getiriyoruz arkadaşlar. Tekrar kadrajdan çıksın. Çık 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 çık. Evet. Tekrardan arkadaşlar biz de Add Animation diyoruz arkadaşlar. Peşini bırakmıyoruz. Tekrar arkadaşlar yavaş yavaş geldi. Bakın yine geldi. Add Animation tekrar diyoruz yine. Yine bir sefer buraya getirelim. Biraz şey yapalım. Evet. Tekrar arkadaşlar hemen bakın yine kafasını alttan çıkardı. Hemen tekrar Add Animation diyelim arkadaşlar. Biraz devam ettirelim. Evet şu an suratı biraz gözüktü. Tekrar Add Animation diyoruz. İlerletiyoruz arkadaşlar. Tekrar Add Animation diyoruz arkadaşlar. Tekrar ilerletiyoruz. Tekrar Add Animation. Çenen çenen bile gözükmesin, tamam mı? Seni böyle sansürün dibine gömeceğiz. Evet ve burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor. Ee, pardon burada zaten bir dakika bittiği yere. Evet şu an şu an şu an tam bitti. Şurada bitti arkadaşlar. Hemen videomuzu şuraya göre kısaltalım. Evet. Şimdi arkadaşlar izleyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bırakmıyoruz. Suratını gösteremedi. <laughs> Kendini kadı- e, canlı yayın yapanların kadrajına sokan insanlar gibi.
Evet
Bırakmadık arkadaşlar. Tebrik ediyorum bizi. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzun da sonuna geldik. Size sansür e, yapmayı öğrettim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.